Arkadaşlar, hayırlı günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün et fırına koyacağız. Etimizi yıkadık. Biber, patates, soğan koyuyoruz. Patlıcan, dediğim gibi domates, inşallah söyledim. Yeteri kadar tuz, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı yedi baharat, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı acı biber, 3 diş sarımsak koyuyoruz. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, salçayı koymamıştım. Bir yemek kaşığı yarım salça koyuyoruz. Ekliyoruz baharatımızı, hepsi ekledik. Sarımsakım zaten yumuşaktır. Gördüğünüz gibi buzlukta çıkarttım. Evet arkadaşlar, sarımsakımızı böyle ezdirdim. Zaten yumuşak, dediğim gibi yumuşaktı. Etimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi onu da karıştırdık. Baharatı her şeyi ekledik. Tamamdır. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanımızı küçük yaptık. Patlıcan küçük küçük yaptık. Patates. Etimiz hazır. Böyle çıkaracağım burada. Başka tabağa koyarız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 bardak su vardır. Sonra birazcık tuz ekledim. Böyle üstüne dökeceğim. Gördüğünüz gibi etimi burada çıkardım. Buraya koydum. Eti yerine biraz su koydum. Öyle biraz. Dedim öyle güzel olmak için. Birazcık tuz da ekledim. Yani bir çay kaşığı tuz eklerse böyle güzel olsun. Zaten diğer ete dökmüştüm, size göstermiştim. Bunu da yani bir çay kaşığı vardı döktüm. Böyle etimizi üstüne koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, böyle biberimizi üstüne koyuyoruz. Etiniz bu mesela bir taraf kızarsa arkadaşlar çevirin, etini çevirin. Diğer taraf da kızarsın. Ben öyle yapıyorum. İki taraf kırmızı olsun. Biberim olduğu zaman güzelce onu da zaten çok kırmızı olduğu zaman eti altına koyuyoruz zaten eti karıştırdık zaman. Bazen biber erken pişiyorlar onun için. Piştiği zaman böyle etini karıştırdığı zaman etini altına koyarsın çok kızardığı zaman. Öyle yapıyoruz biz. Siz de öyle yapın. Her şeyimiz tamam. Fırına koyacağız artık. Gördüğünüz gibi pişsin artık. Etimizi fırında çıkardık. Pişti. Gördüğünüz gibi size göstereyim böyle bak. Biberimiz böyle pişmiş. Patatesimiz gördüğün gibi arkadaşlar. Etimizi bak. Böyle bu taraf pişti. Diğer tarafa döndürdüm arkadaşlar. Bir kerecik tek. Bir kere döndürdüm. Bak o kadar güzel olmuş gördüğünüz gibi. İki tarafa döndü. İki tarafı da olmuş. Domatesimiz, biberimiz, her şeyimiz arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Öyle kızım.
Anne, 250 verebilir misin?
Al kızım tadı bak.
Ne yapıyorsun? Tadıyorum. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenmişseniz görüşmek üzere. Siz de yaparsın. Afiyet olsun inşallah.